Baby, let's go.
Dostlar bu nasıl bir oyun ya?
Baby, let's go.
Uzak mesafede can yakıyor yani, kusura bakmayın. Evet dostlar, hepinize kocaman selamlar. Yepyeni bir gün, yepyeni bir PUBG Mobile videosuyla One Man Squad halimizde militariye doğru düşüşümüzü gerçekleştiriyoruz. Hemen arkamdakini vurmak istiyorum. Selamünaleyküm guys. Selamünaleyküm guys. Bir tanesi gitti. Dostlar bugün ne yapacağız? Barrel Challenge çekiyoruz boş. Bildiğiniz gibi yeni çıkarttık. Çatım var bu arada. Adam çatımda. Kanka ne yapıyorsun orada ya? Her neyse. <laughs> Neyse dostlar, işte Barrel desenini çıkarttık ve onun challenge'ını çekeceğiz. İki tane Barrel oynayacağım. Böyle challenge sevenler şimdiden like'ı yardırın. Gidi ananı satayım adam. Şu videoya bomba bir like bekliyorum dostlar. Haberiniz olsun şimdiden. Adam var ön tarafta. Yanda da var. Bana bir barrel verin abi. Bana bir barrel verin abi. C'de var ya, maşallah maşallah adamlar birbirlerinin ağzına sıçıyor. Arkamda ayak sesi var. Kanka sen adam mısın acaba?
Niye öyle diyorsunuz beyefendi? Alındım.
Yani gerçek bir adam mısın? Yok, botsun, tamam. Kanka barrel yok mu ya? Şu yapay zekalar barrel kullanmıyor mu? Sizi piyasaya daha giriş yapmadı galiba barrel. Şuraya ben bir sistem atmıştım değil mi? Oo, adam da atmış. Burada adam var. Ne bu? AK. Vallahi ben ne zaman challenge yapsam challenge yapmak istediğim silahı bulamıyorum. Onu biliyoruz zaten. Ön tarafımda silah sesi. O ne? Neydi o? Onun bir de kankileri var değil mi? Çok kötü sıktım. Çok güzel. Bir kaldı bunlardan. O da pusuyor galiba. Yok artık ya. Oğlum bu ne? Hala bitmemiş. Dostlar ne oluyor? Bak bak bak. Elektrik direği tarafında iki kişi de koşuyor. Senin ağzına sıçayım, aklımı aldın sen. Elektrik direği tarafından da iki kişi koşuyordu. Adamları dizdik buraya. Çok güzel. Çok güzel bir başlangıç bu arada. Like hak eden bir başlangıç olduğunu düşünüyorum. Ama çok büyük pusuların döndüğüne de emin olun. Burada çok büyük pusular dönüyor. C var. Ay şey, elektrik direği. Ne diye C deyip duruyorum ya.
Bir düştü. Onun bir de kankisi var orada bir yerde. Onun kankisine ona çıkart... Anan. Üf! Bismillahirrahmanirrahim. Bas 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 bas. Ya yok artık ya. Kanka vallahi bu kadar pusmayın. Yemin ederim bu kadar pusmayın. Ayıp ya. Onu vurmam lazım. Elektrik direğini de kaldırdılar. Uy! Ağzına soktum adamın bombayı. Onu kankisine geçirtmemem lazım. Elektrik direği vurabilir bu arada beni. Nerede? Duydum duydum. Tamam, tertemiz. 11 kile kadar ulaştık. Daha halen de adam var bu arada. Bu şey, elektrik direği var, C var, fabrikalar var mı bilmiyorum. Çok güzel başladık fakat tek eksiğimiz barrel. Halen barrel çıkmıyor. Yani ben bu batsız ağzıma sıç. Dostlar bu ne? Bıktım ama ha. Kanka bu kadar pusucu oynamayın bak. Yemin ederim bak. Böyle bir stil yok ya. İki kişiler. Şey var mı acaba? Yakın solum da varmış, bilmiyordum onu. Arkadaşlar işte bizi sevmeyen, kusura bakmayın ama şerefsiz Arapları izliyorsunuz. Yani 3 kişi bir adama rushlayıp arkadan pusup vurup hareket çekiyorlar. Yani bunları kendilerine hak görüyorlar. Halbuki gerçekten arkalamasalar işlerinden geçeceğim. Gözlerime bakamazlar ama işte oyuncu zannediyorlar kendini. Yorumlarda bu yardırın abi, gidelim. Evet dostlar, tekrardan selamlar. Sıkıntı yok, moralimizi bozmuyoruz. Hemen şuradan bir barrel bulursam eğer gerçekten çok tatlı olacak. Şöyle o ne? Orada bir AK mi görüyorum? Aynen AK. Bu arada yan hangarda adam var. Direkt onu oynayacağım. O ne? Oraya da düşen var. Tamam, yana vuracağız abi. Şöyle bir bad girl, kötü kız. Kankisi var. Kankisi var bak burada. Tamam, ikisi de gitti, çok güzel. Ön tarafa düşen vardı. O barrel var. Helal lan sana. Kötü kızın kankisi barrel bulmuş. Helal lan sana. Tamam. Çok güzel bak. Barrel'ımızı bulduk. Her şey yolunda dostlar. Arkanıza yaslanın. Like'ları atın. Rahatınıza bakın babuş. Bu iş bende. Bir tane bana red dot falan lazım ya. Şu 762'nin Iron Sight'ı çok kötü. Yani şu demir görüşü var ya. Skopsuz hali bayağı kötü. Tamam, çok güzel. Sağ tarafta bir ayak sesi duydum.
O da gitti. George Bull'u dolanacağım dostlar. Bayağı bir adam... Ah. Beni çağırıyor ha. Vallahi beni çağırıyor. Burada bir yerde beni çağırıyor adam. Sistem 30 saniyesi var ya. Sistem kursam çok iyi olacak. Çünkü o adam pusucu. Nerede bu? Sisteme de görünmedi. Ha, burada. Güzel. Şöyle bir... Güzel. Ben beğendim. Nick'ini de beğendim bu kardeşimizin. Nick'ini gerçekten. <laughs> Ön tarafta fight dönüyor. Şu tepelere çıkmamışlardır umarım. Oralara çıkanlar çok kanser oluyor. Bir şey de yan evlerde atmışlar. O da güzel. Zıplayan var bir tane. Burası hakkında bilgi var mı diye soracağım. Dur bakayım, bu biliyordur. Gelsene oğlum. Gel gel. Gel diyorum, adama gelmiyor. Acaba o mu temizledi burayı? Şurada adam var. Selamünaleyküm. Oo, M762 gitti.
Selamünaleyküm. <laughs>
<laughs>
Yayını izliyorum sabahtan beri, M762 yok sende, bir getireyim dedim ya.
Adamsın, çok teşekkür ederim. Ya bir şey soracağım, burası bitti mi?
Kanka burası bitti ama o evlerde drop var, dikkat et bak oraya.
Tamam kanka, ben oraya oynuyorum şimdi. Çok sağ ol. İsim neydi?
Tamam hadi kolay gelsin Fırat.
Fırat, çok memnun oldum abi, eyvallah, hadi. Konuşuruz sonra.
Ben de çok memnun oldum. Sonra görüşürüz.
Tamamdır. Şimdi dostlar güzel bir tesadüf yaşadık. Bana bir alı getirdi. <laughs> Beğendim bu arada ben bu hareketi. Ön taraftaki drop atanlara oynayacağız. Ama nasıl oynayacağız? Dur bakayım hele. Oraya öyle dümdüz oynayamayız. Runic olsa oynardık. Runic yok. Araç lazım. Şu alt tarafa bir bakalım abi. Bakın şimdi bak bak bak. Şu güzelliğe bak. Şu endama bak ya. Aman ne tatlı ya. Yemin ederim var ya. Çok tatlı bir silah cidden. Oo. Orada bir silah sesi aldık. Bu bir bot taklidi ya. Umarım pusuya gitmem. Dur. Bir dakika. Orada bir bot taklidi yapıyorlar. 3 kişi gelmiş. 3 kişi gelmiş ve bot taklidi yapıyor. Siz ciddi olamazsınız. Dur şimdi onlara çok değişik bir stil yapacağım. Sen bir tespit etsin de direkt oynayacağım. Ki üçüncüleri nerede onların? Bir tık kör olmuş olabilirsiniz. Aa, bunlar ne iş ya? Bunlar 3 kişiydi bir de ha. Tehlikeli bunlar. Bomba attı bak. Yok, sistem atmış. O adamlar kendilerini patlattı. Nasıl yani? Oo, niye? Ben inanamıyorum. Bu oyunda daha fazla ne görebilirim diyordum. Bak bunu da ilk defa görüyorum. Adamlar 3 kişi kendilerini patlattılar dostlar. Bir şey soracağım. Ne olduğunu gördün mü?
Araç da geldi. Vallahi onlar Arap mıydı anlamadım ki.
Araplardı ve üçü de kendini patlattılar.
Sana dayanamadılar galiba.
<laughs> Evet, chatte de korkudan patlattıklarını söylüyorlar. Vallahi inanılmaz. Bak şurada da bir tane zıplayan var.
Bu aracı sana getirdim.
Tamam, teşekkür ederim. Adamsın. Eyvallah.
Takıl sen onu.
Eyvallah.
Oyun sonu inşallah.
İnşallah. Dostlar Georgopol'u temizledik. Hatta beni gören Araplar korkudan kendilerini falan patlattılar.
Tipe bak be! Şu yakışıklılığı kes sen, tövbe estağfurullah.
Ben diyorum gözlerime bakacak cesaretleri yok diyor ama inanmıyordunuz. Alın gördünüz işte, adamlar bir iki ileri geri yaptım orada, kendilerine bomba çektiler. Diyecek hiçbir lafım yok. Like'ları basın. Ben de kalan bütün oyuncuları temizlemeye gidiyorum. Şimdi Rozhok'un yolları taştan geliyor Vural Başkan demeden Rozhok Tepe'ye ulaştık dostlar. Şöyle bir bakalım. Buralarda olabilir. Toki'nin var ola... Oo bak Toki çıkıyor hatta. Toki çıkış yapıyor. Dur şimdi o adamları kendime çekmem lazım benim. Şu arabayı sakla. Arabayı sakla. Burada bot taklidi yapacağım. Umarım gelirler. Tamam, biri gitti. Bunun bir de kankileri var. Bunlar bir arabaylalardı ama dur bakalım hele bulacağız. Şey yapalım. Arabayla bir tur atalım dostlar. Yerleri belli olur büyük ihtimalle. Dur bakalım. Aynen. Birisi sıktı. Sistem atıp yerlerini tespit edeceğim. Arkadan gelen bizden. Şöyle bir sistem attım. Ya. <laughs> Bu ne ya? Oo, Rozoktepe'ye bir tane ekip geldi. Rozoktepe bir ekip. Aman hiç bakmasaydın kanka. Rozoktepe'de bir ekip var dostlar. Burada bir üçüncü şahısçı kardeşimizi vurduk. Şimdi dostlar üst tarafta bir ekip vardı gördünüz. Onlar ne yaptı bilmiyorum ya. Şöyle biraz ses veriyorum baksınlar diye. Lan safe zone dışı kaldı adamlar. Aa, bizim çocuğu vurdu bunlar. Arap bunlar. Dur onun intikamını almalıyım. Tamam. Kaldırtmamam lazım. Öl artık, öl! Lan ölsene! Tamam. Bunun bir arkadaşını daha gördüm bunun yanında. Dur şimdi onların önlerine geçeceğim ben. Büyük ihtimalle onun sağ tepesine doğru bir yerden sıktığını düşünüyorum. Vuracağım onu, sıkıntı yok. Keskin nişancı mı var onda? Yok.
Neyle sıkıyor lan o? Algılayamıyorum neyle sıktığını. Nereye sıkıyor çok merak ediyorum şu an. O bana mecbur gelecek. Arabası da yok kardeşimiz. Fakat hangi silahla sıktığını bir türlü algılayamıyorum. Mosin'le sıkıyor. Yeni silah. O yüzden algılayamıyorum. De niye bana sıkıyor hala? Göstermiyorum ki ben.
Sen mal mısın? Ağzıma tükürdüm.
Puh! Alanda değil ya. Mal çocuk. Gel alana götüreyim seni, gel. Aa, yakıtım yokmuş benim. Bilmiyordum. Yemin ederim bilmiyordum. Yaptık. Dostlar ben yakıtım falan hiç bakmadım. Adama artistlik yaparken ben de araçsız kaldım. Peki arkadan bir araba bulup gelip beni ezmesi yok mu? Ben inanırım. Yaşadım daha önce böyle olaylar. Sağ tarafta bir fight dönüyor. Güzel. Sağ taraftaki fight tehlikeli. Ben önce bir alana gireyim değil mi? Bir alana girelim. Oyunu riske... <laughs> Bu ne abi, taksi? <laughs>
Al al al, çabuk git, çabuk git. <laughs>
Ananı satayım. What the fuck? Nasıl yani? Sen sıkma, sen sıkma, sen sıkma. Bekle. Abi inanılmaz. İnanılmaz. Dostlar şu anda takipçim bana bir araç getirdi. O adam arkada ne yapıyordu hiç bilmiyorum. Hiç bilmiyorum ama de bak %100 soru işareti. Ön tarafa doğru bir gidelim. Oha, fişek atmışlar. Oo, wow, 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 wow. Bir tane de normal drop var, oraya mı gitsem acaba ya? Of, oyunum çöktü lan. Öyle bir kastı ki dostlar, arabadan inmek zorunda kaldım. Arkamda bir squad var sanırım, yanılmıyorsam. Bak bak bak, gördüm bir tanesini. Bunlar fişekçiler. Uf, çok kalabalıklar ve de. Bak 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 bak, tiplere bak. Yok mu yatarak spreyimiz tam çıkarken bunlar? İki gördüm ama kaç kişiler acaba? Head yedi. Bir düştü. Bir daha düştü. Düşmedi. Bekle. Arkaları bana sıkıyor. Bitti mi onlar? Oo, onları o diğer adamlar bitirdi. Kilimi çaldılar mı bilmiyorum. Sağ tepem geliyor olabilir. Şuraya bir sistem açacağım. O adamlarda KNT var. Oo. Beni nasıl tespit ediyor lan? Kim tespit ediyor beni? Safe zone'a gidiyorum önce. Drop'u alabilirsem çok güzel olur. Şunları bekleyeceğim burada. Abi çok kötü sıktım.
Tamam. Dostlar Barrel uzak mesafede can yakıyor yani, kusura bakmayın. Vallahi kör ettiğimin farkındayım ama özür dilerim. Benim bir koruyucu meleğim var ya oyunda. O bana şu an mermi getirmesi yok mu peki? Ay, safe zone dışındayım. Fark etmedim ha. Şöyle alttan alttan dostlar, kimseye çaktırtmadan drop'a gidiyorum. Şuradan 5 7.62 alırsam çok tatlı olur. Gerçekten çok güzel olur. Ver abi bana 7.60. Ya abi. Dostlar zorunda kalırım belki diye aldım AWM'yi, tamam mı? Challenge'ımıza ihanet etmiyorum. Ve safe zone'a girmem lazım. Aa! Yok artık. Sıçtık. Smoke da yok. Ne yapacağım? Büyük sıçtım. Dostlar AWM'yi kullanıyorum. Çok özür dilerim. Şöyle bir. Koş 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 koş. Alan geliyor, alan geliyor, alan geliyor, alan geliyor. Sağ taraf ne iş lan? Sağ taraf var mı bilmiyorum. Bir sistem açacağım oraya, ne olur ne olmaz. Sağ taraf temiz. Güzel, çok güzel. Ben bir boost fullleyeceğim aynı zamanda. Sağ taraf temiz değil. Hayda. Dostlar bu nasıl bir oyun ya? Gerildim. Smoke'um da yok ki benim. 50 saniyem var. Şu adamlar hiç göstermiyor şu anda. Bu büyük bir sıkıntı ya. 4 vs 1 kalmış olma ihtimalim ne acaba? İleriye sistem atacağım, öyle koşacağım. Aa, bak topiye bak, çıkmamı bekliyormuş ya. Yat lan aşağı. Kankileri nerede onun? Bunun kankileri aa, eve koşuyor, tamam çok güzel. Evde demek ki. Tamam, bir tane daha gitti. Tamam, safe zone'u bende. Gelin bebeğim bana doğru. Gel babaya. Gel babaya oğlum, korkma. Gel oğlum babaya. Alana öleceğim, babaya gel. Babaya gel, alana öleceğim. Alana öleceğim, babam bekliyor. Baban seni bekliyor. Baban sana çaktı. Baban ağzına sıçtı. Kalan benim koruyucu meleğimle ben mi yoksa? Ulan var ya, bu maçı tarihe yazın. <laughs> Bu maç neler oldu hiç bilmiyorum ama. Ya sen var ya gerçekten sen adamsın.
Çok güzel bir oyun değil mi? <laughs> İnanılmaz keyif.
<laughs> Vallahi dostlar bu maçın yorumlarının altına Fırat Kalp istiyorum. Adamsın, çok teşekkür ederim bütün yardımların için. Belki sen olmasan ben de yoktum.
<clears throat> Ne demek, ne demek. Yok yok ya, ben sadece biraz süreci hızlandırdım. Geri kalanını zaten hallettin. Ben olmasam da alırdın zaten.
Adamsın.
<laughs>
Adamsın, çok teşekkür ediyorum. Çok çok sağ ol. Bir isteğin, bir arzun var mı?
Eline koluna sağlık. Eline koluna sağlık.
Herhangi bir istek.
Canını sağlığı.
Çok teşekkür ederim. Çok sağ ol.
Canını sağlığı.
Ekleşelim. Ben eklemek istiyorum seni.
Görüşmek üzere.
ID alabilir miyim? Vallahi bombam yok, silahla vuracağım. Ayıp olmaz değil mi?
Yok yok, sıkıntı yok, vurabilirsin.
Tamam, eyvallah.
Şöyle arkamdan böyle.
<laughs> Aga be.
<laughs>
Zaten herkes bizi arkamızdan vurmadı değil mi bayağı? Sen ölmüyorsun ha bayağı. <laughs>
Eline kolun.
Ben ölümsüzlük şifresi yazdım.
Vallahi dostlar ne yaptık ne ettik? Fırat da vallahi güzel bir zamanda bize araba getirdi sağ olsun. Tekrardan ona buradan sevgilerimi iletiyorum. Seyir zevki yüksek, güzel bir maç döndüğünü düşünüyorum. Sonda bir challenge'ımıza ihanet etmek zorunda kaldı. Bunun için özür dilerim ama bana hak vereceğinizi düşünüyorum. Hatta onu alıp AWM'yi alıp oynamasam bana sövmüş olacağınızı düşünüyorum. Umarım benimle aynı fikirdesinizdir. Böyle challenge'ların devamı için bu videoyu tam 70.000 like diyoruz. Buraya kadar izleyen herkese teşekkürler. Yarın tekrardan görüşmek üzere diyelim. Hoşçakalın. Bay bay.